Hele buraya Kırmızıtaş Mahallesi yanıyor. Bu insanlar çığlık atıyor ya, Allah'ım yardım et.
Çağırdılar da gelmedi.
Buradan bu yana
Gelmedi de bir anda yayıldı.
Buraya geldi, bak bak şuraya geldi.
Onlar da
Köy hep yanacak biliyor musun?
Çatıda ıslatırlar orayı, hortum çektiler.
Islatsalar da neye yarayacak? Allah'ım sen yardım et ya.
Bu ya da bu tarafa biraz zor gelmez. Buradan esir ya.
Hele buraya Kırmızıtaş Mahallesi yanıyor. Bu insanlar çığlık atıyor ya, Allah'ım yardım et.
Çağırdılar da gelmedi.
Buradan bu yana.
Hele buraya Kırmızıtaş Mahallesi yanıyor. Bu insanlar çığlık atıyor ya.